Selam millet. Skyrim'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz diyorum ve maceramıza kaldığımız yerden devam ediyorum. Bakalım daha karşımıza neler çıkacak. O ne?
Verdammt, da entlang geht es nicht zurück. Wir haben Glück, dass das nicht über uns zusammengebrochen ist.
Aha, yolumuzu kesti. Ama burada bir alt geçit görüyorum ben.
Gehen besser weiter. Sicher finden die die Ende unseres Weges.
Ne var burada? Tünel. Abi içecek, onu alalım. Yine bir para çuvalı. Oradan geri çıkabiliyor muyum? Adam orada kaldı. Hani? Ih, ih, ih. Yok. Çıkamıyoruz. Hemen devam edelim. Neredesin sen? Alo. Alo. Ha, orada. Şu suyun güzelliğine bakın.
Es sieht so aus, als kämen wir dort vorne nach draußen. Kommt!
Su içebiliyor muyum? Yok. İçemiyorum. Dur, şurada bir iskelet.
Hm, dieser Weg führt nirgendwo hin. Wir sollten es wohl besser hier entlang versuchen.
Hani kapalı mı? Evet, kapalı dedi, kapalı çıktı. Tamam, buradan gel. Hadi sen git. Ben buraları bilmem. Buraların ahbabı sensin. Sen yol göstereceksin bana, hadi.
Woher seid ihr gekommen?
Ha. Örümcekler. Ne sapladım ama gördünüz mü?
Was denn jetzt noch?
Vay be, ne dehşet adamım.
Schlangen?
Ne dehşet savaşçıyım. Bunlar Prospekt. Zehir, silahımızı zehirleriz galiba. Sanırım ona işe yarar. Ama yine de alalım. Yarım kilo bir şey. Bakalım buralarda neler var. Çıkamıyor mu? Bu ne? Ee, örümcek yumurtası.
Adamın parası, parası var cebinde. Başka? Ee, bir örümcek yumurtası daha. Başka? Aa, buralarda da var. Alalım tabi. Şurada. Evet, bu iskeletlerde. Yok, bir şey yok. Sende bir şey var mı? Bu ne? Skeever kuyruğu. Ne işe yarıyorsa artık görürüz ileride. Burada. Burada da bir kuyruk var. Kuyruk olduğuna göre bir hayvan. Burada neler var? Yok bir şey. Yok bir şey. Bir de şunu bir deneyelim bir de. <laughs> Ceyran gibi adamım.
Beeilt euch!
Hadi. Aha, aşağı düştüm. Kurtar beni, boğuluyorum suda. Burada neler var? Pek bir şey yokmuş. Taş.
Halt! Direkt vor uns ist eine Bärin. Seht ihr sie?
Ayı mı var?
Mit der möchte ich mich jetzt lieber nicht anlegen. Vielleicht können wir uns an ihr vorbeischleichen. Immer schön langsam und passt auf, wo ihr hintretet.
E, tamam o zaman sürünerek gidelim.
Wenn ihr meint, heute sei euer Glückstag, dann könnt ihr diesen Bogen nehmen. Vielleicht überrumpeln wir sie.
Tamam o zaman yavaş yavaş gidelim.
Geht voraus. Ich folge und gebe euch Deckung.
Burada ne var? Altın çuvalı. Alto şarabı. Yok be, şarap istemez. Harita. Yok, lazım değil. Şimdi nereye bastık? Lazım değil.
Şşt, ses çıkarma. Alo, neredesin? Ya hadi sene. Seni mi bekleyeceğim? Aa, çömelerek insana yaklaştı mı cebinden bir şeyler çalma imkanımız var. E nerede bu ayı? Hani ayı? E hani arkadaş ayı nerede? E, yukarıda mı? Aa, çok taşıyormuşuz. Kaç kilo arttık? Bir kilo. Bir şeyler yiyelim. Evet. Bir tane elma ile ekmek. Oldu mu? Kilomuz var mı hala? Hala yüz bir kiloyuz. Niye? He, fazla bir şey tartmıyormuş bunlar. O zaman biz burada bir yirmi dört kiloyu atalım. Yok kardeşim. Atacağım, atacağım, almayacağım. Ha, hazır burayı açmışken böyle yapalım. O, ayı nerede? Hani ayı nerede? Ayıyı göster bana. Bu mu? Evet, omuş.
Ihr Woher seid ihr gekommen?
E, gördün mü? Sen bundan mı korktun? İki okluk işi varmış. Burada ne var? Ayı tırnakları. İyi. Ayı postu. Ve ok. Hı. Bu bayağı insanları yemiş. Buraya çıkabiliyor muyuz? Yok buralarda bir şey. Demek ki yolumuza devam ediyoruz. Ulan ne ödlek adamsın. Bir ayıdan korktun ha. İki okluk bir ayıymış. Evet, şuradan yukarı çıkıyor. Ve nereye varıyoruz? Aha, düştük. Yok bir şey buralarda. Bu ne? Bu ne sesiydi?
Adam kayboldu. Nereye gittin? Heh.
Das sieht wie der Ausgang aus. Ich fing schon an zu zweifeln, ob wir es jemals schaffen werden.
Ha, burası mı çıkış? Hele şükür. <sighs> Oh be, hele şükür. Gün ışığı görebildik. Evet. İleride belki bizim de böyle kasketimiz olur. Güzele benziyor. Nereye geldik?
Wartet!
Ne oldu? Aha, Ejder hala burada.
Als wäre er diesmal endgültig fort. Aber wir sollten lieber nicht abwarten, ob er zurückkommt. Am nächsten liegt Flusswand.
Evet, ilk quest'imizi bitirdik.
Ist der Schmied dort? Er wird euch sicher helfen. Es ist wahrscheinlich das Beste, wenn...
Benim yürüme şeyim neydi?
Aufteilen. Viel Glück. Ohne eure Hilfe hätten wir es heute nicht geschafft.
Yürüme tuşu. Ben yürüme tuşumu bulamadım. Yürüme koşma tuşu. Evet. Hangisi o? Enter'mış. Tamam. Bakalım. Evet.
Hört zu, ihr solltet nach Einsamkeit gehen und euch dort der kaiserlichen Armee anschließen. Jemanden wie euch könnten wir wirklich brauchen. Und wenn die Rebellen einen Drachen haben, ist General Tullius der Einzige, der sie aufhalten kann.
Aa, çiçek de toparlayabiliyormuşum. Sen konuş, ben seni dinliyorum. Sen konuş. Kraliyet askerliğine mi gelin? Ya bir düşünürüz. Hele bir şöyle etrafa bir bakınayım. Sen çiçek, seni de toparlayabiliyorum. Başka? Aa, burada çiçek var. Evet, sen mavi çiçek. Aa, kelebek.
Bir çiçek gördüm, evet.
Seht ihr die Ruinen dort oben? Das Ödschloss Fliegenturm. Als ich klein war, habe ich von dem Anblick
Aa, kelebek de yakalayabiliyorum. Ah, yakaladık.
Frau wollte nachts den Berg hinunterschleichen und durch mein Fenster klettern.
Evet.
Solche Sachen. Ich gebe zu, ich traue den Dingen immer noch nicht ganz.
Çiçekler, çiçekler. Çiçek çocuğu olduk. Ama sanırım onlar alşemi için, sihirli içecekler için lazım olacak. Büyük bir ihtimal o. Bunlar ne? Burada niye durdun?
Dies sind die Wächtersteine. Drei der dreizehn uralten Findlinge, die überall im Himmelsreich zu finden sind.
Tapınak mı bunlar? Burada ne? Adam resmi var.
Na los, seht selbst.
Bu ne? He. Sihir. Bu ne? Savaşçı, sihirbaz ve assassin. Evet. Bunların bir tanesini mi seçeceğim şöyle bakalım. Ne yazıyor? He, bu, bu taşı seçti mi? Sihirbazlık e, puanlarım yüzde yirmi daha çabuk dolarmış. Bakalım hangisine karar verelim. Savaşçı mı? Assassin mi? Assassin veya hırsız. Küçük silahlar. Bu genellikle sihirle. Bu da genellikle büyük silahlar. Biraz sihir alayım.
Ein Magier, hm? Tja, über Geschmack lässt sich streiten. Ich maße mir da kein Urteil an.
Bak taşı yaktım, görüyor musun? Aa, ta nereye kadar uzuyor. Ya uzaylılara mesaj mı gönderiyorsun? Tamam. Çiçek çiçek. Bunlar. Bu ne?
Hört zu, wenn ihr mich fragt, habt ihr euch eure Begnadigung bereits verdient. Aber bis wir uns das von General Tullius bestätigen lassen können, geht anderen kaiserlichen Soldaten besser aus dem Weg und vermeidet Komplikationen, in Ordnung?
Aman çok cömertsin. Merhamet edip beraat ettirmiş bana. Ama generalle daha görüşmemiz gerekiyor diyor. Neyse sen hele generalin yanına git. Ama ben sonra gelirim. Bunlar alınmıyor.
Şişeler. Aa, balıklar gördünüz mü? Balıklar atlıyor. Aa, ne güzel yapmışlar. Ne gerçekçi. Yok, hala beni mi bekliyorsun? Yolumuz ayrılmadı mı daha? Kardeşim sen yoluna ben yoluma hadi. O ne, köpekler uluyor. Köpekler mi? Aha kurtlar, ben kurt gördüm.
Wer ist? Wusste ich doch, dass ich etwas gehört habe.
Tam da ağzından sapladım ha. Nerede o? Gel buraya. Ne o? Bir tane daha. Sen nereden çıktın kardeşim? Sen nereden çıktın ya? Ben okumu istiyorum ya. Oo, her yer çiçek dolu, dur. Çiçekleri almadan bir yere gitmem. Dur.
Ich bin froh, dass ihr euch entschlossen habt, mit mir zu kommen. Wir sind schon weit.
Onunla geldiğime çok mutluymuş. Asıl şeref bendenize ait efendim. Ne demek? Hem beni yanlışlıkla isyancılarla idam etmeye kalkın. Burada ben bir şey gördüm değil mi? Bir şey gösterdi. Mantar. Tamam, onu da alalım. Sen alın, alınmıyorsun. Devam edelim. Riften, Markarth, Einsamkeit, Weißlauf, Windhelm, Flusswald, Helgen. Helgen'den geliyoruz. Tamam.
Steckt ihr in irgendwelchen Schwierigkeiten?
Onkel Fischer, sprecht leise. Es geht mir gut, aber wir sollten hineingehen und reden.
Was ist los?
Selam amca.
Und wer ist das?
Er ist ein Freund, hat sogar mein Leben gerettet. Kommt, ich erkläre alles, aber wir müssen hinein.
Evet, onun hayatını kurtardım. Bana bir can borcu var.
Gut, gut. Kommt herein. Sigrid wird euch etwas zu essen bringen. Dann könnt ihr mir alles erzählen.
Evet arkadaşlar. Bizim bizi kurtaran, mağaradan emniyetle çıkaran arkadaşımızı takip ettik. Buraya geldik. Şimdi amcasının evine varmadan önce videomuza burada son veriyoruz. Bir dahaki partta buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın.